Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Değerli kardeşlerim, bugün yapacağımız o sohbetin ana konusu, mevzuu nefsi ilahlaştırmak olacaktır. Nefsi ilahlaştırmak ne demek? İslam dininde nefsi ilahlaştırmak, ilahın yerine koymak, Allah'ın koyduğu hükümlerin dışında kendi heva ve heveslerin bu hükmün önüne geçmesidir. Yani şöyle misal verecek olursak, Allah namaz kılınız diyor, oruç tutunuz, zekat veriniz, haksızlık yapmayınız, adaletten ayrılmayınız ve insanlara güzel davranınız, iyi muamelede bulununuz gibi birçok emirleri vardır. Bu emirlerden bir tanesini yapmamak inancımızda Allah'ın hükmünün karşısında nefsin, hevanın arzu ettiği şekilde davranmak anlamına geleceği için burada Allah'ın hükmü bırakıldığı için onun yerine hevanın, nefsin arzu ettiği şekilde davranıldığı için burada evet ilah makamına nefsin konulması söz konusudur. Tehlikeli bir durumdur. Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'inde inananların nasıl davranacağını birçok ayet-i kerimesinde bizlere beyan etmiştir. Bunlardan bir tanesi Ricalun la tulhihim ticaretun ve la bey'un an zikrillahi ve ikamis salâ ve itaiz zekâ yehâfune yevmen. Onlar, o adamlar ki, o müminler ki, onların dünya hayatında hiçbir şey ama hiçbir şey Allah'ı anmaktan, namaz kılmaktan, zekat vermekten alıkoyamaz. Yani Allah'ın emrini yerine getirmede tereddüt etmezler. Heva ve heveslerine uymazlar. Allah nasıl emretmişse öyle davranırlar. Ki onlar kıyamet gününden korkarlar. Mahkeme-i Kübra'da dünya hayatında yaptıklarının mutlak karşılığının olacağına inanırlar. Ve dünya hayatında sosyal hayat içinde öyle davranırlar. İşte o gün, evet, o günden korkmalarının sebebi, evet, o mahkeme-i kübrada, ilahi mahkemede, orada, evet, kalplerin ve basiretlerin allak bullak olacağı o günde, o günden ne yaparlar? Korkarlar. Ve dünya hayatında öyle davranırlar. Burada korkmak bir şeyi kaybetmek demektir. Ebedi hayatı kaybetmek demektir. Yani korkma kelimesini farklı algılayanlar vardır ki bundan dolayı bunu da hatırlatmak gerekir. İşte değerli kardeşlerim, ikinci ayet-i kerimemizde وَمَا كَانَ لِمُؤْمِنٍ وَلَا مُؤْمِنَةٍ اِذَا قَضَى اللّٰهُ وَرَسُولُهُ اَنْ يَكُونَ لَهُمُ الْخِيَارَةِ. Evet, mümin erkek için ve mümine kadın için Allah bir konuda bir hüküm vermişse o hükmü yerine getirirler. O hükmü değiştirme adına bir takım şeyler yapma tercihleri yoktur. İşte onun içindir ki yanlış İslam'ı anlatma ve kendimize göre yorumlamamız sebebiyle bugün yeryüzünde farklı şeylerin, mevzuların ortaya çıktığını hepimiz görüyoruz.
Öyleyse ben namaz kılmayı şöyle alıyorum. Yani bir takım hareketlerin yerine getirilmesiyle eda edilen, yani kıyamı, rükû, sucudu olan bir namazı ben namaz kelimesinin dua anlamına alıyorum. Öyleyse yani o şekilde kılmasam da dua ile bunu ben yerine getirmiş oluyorum. Böyle olmaz. Böyle bir tercih hakkımız yoktur. Dolayısıyla bunlara dikkat edilmesi gerekir. Yani omurgalı olmak çok önemlidir. Yani kişilere göre dünya hayatı için her konuya eğilmek, omurgalı olmak bu demektir. Aslında insanoğlu omurgalıdır. Hayvanlar da omurgalıdır. Dolayısıyla omurga vücudumuzun denklemini ortaya koyan önemli bir şeydir. Fakat bu mecazen şu omurgasız demek, yani her fikre eyvallah, menfaat için her şeye, her söylene eyvallah demek, her şeye boyun eğmek, eğilmek anlamlarına geliyor. Dolayısıyla Allah'tan başkasına eğilmez. Sadece ve sadece Allah'a boyun eğilir. Dolayısıyla bunu bu şekilde algılamak, bu şekilde hayatımızda yerine getirmek ve anlamak, anlatmak zorundayız. Kur'an-ı Kerim'in çeşitli ayetlerinde bunları görmek söz konusudur. Mesela okuduğum ayet-i kerimeden yola çıkarak, tercihle ilgili ayet, yola çıkarak işte bunun sebebi nuzulü şudur. Öyleyse bundan dolayı şöyle yapmak gerekir denilemez. Elbette ki ayetlerin sebebi nuzulü vardır. Ancak bütün ayetlerin sebebi nuzulünü bilmiyoruz. Dolayısıyla burada ilahi kelam herkesi bağlar. Ya herkesi bağlar. Yani beni bağlar, şunu bağlamaz şeklinde bir şey, bir tercih hakkımız yoktur. İşte Zeynep binti Cahş, Zeyd bin Haris'le evlenmesiyle ilgili aleyhissalatü vesselamın bu konuda bir yönlendirme yapmasıyla ve Zeynep binti Cahş kendisini Allah Resulü aleyhissalatü vesselam isteyeceğini zannederek Boyun eğmiş ve arkasından öyle olmadığını öğrenince buna adeta rıza göstermemişti. Yani bu evliliği, Zeyd'le evliliği doğru bulmamıştı. Fakat burada elbette ki isteyen Allah Resulü olunca evet teslimiyet göstermiş, tercih hakkı var. Fakat Allah Resulü emrediyorsa bu tercihi yerine getirmeyi ve ayetle birlikte, evet ayet nazil olunca söz konusu mevzu tatlıya bağlanmıştır. Böyle olmakla birlikte farklı rivayetler de vardır. Allah Resulü aleyhissalatü vesselamın hanımları için onlar bazı tercihler yapabileceklerini ve bu şekilde davranabileceklerini Allah Resulü aleyhisselam kendilerine söylemesine rağmen ayetin bu şekilde nazil olmasıyla olay çözüme bağlanmıştır. Yani burada وَمَا كَانَ لِمُؤْمِنٍ وَلَا مُؤْمِنَةٍ, burada herhangi bir mümin erkek ve herhangi bir mümine kadın için, efendim ayet-i kerime zaten lam-ı tarifte de gelmemiştir. Dolayısıyla bütün müminleri kapsamaktadır. Öyleyse burada biz yorum tercihi yapma gibi bir lüksümüz yoktur. Ancak bu konularda ileri geri konuşanlar vardır. Burada ehli sünnet ve cemaatın görüşü önemlidir. Ve dolayısıyla biz buna tabi olarak ve aynı zamanda okuduğumuz zaman rahatlıkla anlayabileceğimiz bir ayet olması sebebiyle burada farklı şeylerin söylenmesinin bir anlamı olmadığını ve bütün müminlerin bu ayet-i kerimelerin muhatabı olduklarını bilmemiz gerekiyor. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum.